Herkese yeniden selamlar arkadaşlar, ben Pixel Sulo. Bugün sizlerle bu videomuzda arkadaşlar sonunda ama sonunda yıllar sonra ilk defa Roblox'a giriyoruz. Neler olmuş neler olmamış hep beraber bakacağız. Videomuza başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamı için yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu an ben kısık bir sesle konuşuyorum. Kusura bakmayın ama montajla arttırırız yani. <laughs> Neyse. Şimdi arkadaşlar neler değişmiş neler değişmemiş hızlı bir şekilde bakacağız. Ama şöyle bir bilgi söylemek istiyorum. Ya oyuna girerken bile bayağı zorluklar çektim. Hani siz düşünün Roblox'a girerken hani nasıl girdim ee, Pet Simulator doksan dokuza onu ben anlamadım. Ama neler değişmiş neler olmuş beraber bakacağız arkadaşlar. O zaman bir başlayalım bakalım neler olmuş. Yeni dünyalar gelmiş. Evet, çok Doodle dünyası gelmiş. Ne? Doodle dünyası gelmiş. Bir bakalım hızlı bir şekilde. Çok e, bakalım girebiliyor muyuz? Giremiyoruz büyük ihtimalle. Yok, girebiliyormuşuz. Tamam, girdik arkadaşlar. Tabi neler olmuş neler olmamış nasıl bir şey olmuş hani hiçbir fikrim yok. O yüzden bakalım, açalım. Bu kesin yeni petlerdir. Tamam, açtım da petler yüklenmiyor. Evet, açtım, petler yüklenmiyor. Çok güzel. Hep böyle sorunlarla karşılaşabiliyoruz maalesef. High Pack var. E, gal Aa, galiba güncelleme yeni gelmiş. O neydi? High Pack alabiliyormuşum. Ee, tamam, sorun yok. Bakın gördüğünüz gibi daha yeni gelmiş. Yani Roblox'ta neler olmuş bilemiyorum ama bayağı bir şeyler olmuş kankalarım, kardeşlerim, ne diyelim. Şimdi huge'lerin değerlerine bakalım. Oha, yirmi üç milyon kırk o kırk dokuz, bu bayağı fazla. Bu elli üç, bu kırk üç, bu kırk üç. Huge Festival yetmiş bir milyon, yirmi iki milyon. Aa, evet, çok da yüksek değil aslında ama e, bir tanesi arkadaşımın verdiği. E, ama nerede o? Büyük ihtimalle bunlar gözükmüyor ama. Yani arkadaşlar oyun o kadar bug'lı ki maalesef ne diyeceğimi bilemedim. Kesin yeni şeyler gelmiş, yeni olaylar gelmiş. Tabii bakacağım, bakmaya çalışacağım ben zaten de. Burada arkadaşlar yeni bir şey gelmiş. Buraya girmek istemiyorum. En son girdiğimde oyundan atmıştı. Maalesef böyle bir bug'lar olabiliyor. E, klanımız da var tabii. Klanımızı işletmiyoruz yani. Öyle kalmış klan kanka, işte ne diyelim. Şimdi plazaya gideceğim de plazaya sokar mı sokmaz mı Allah bilir ama inşallah sokar. Maalesef ki tahmin ettiğim gibi sokmadı. Çok güzel. Böyle şeyler yaşanılabiliyor. Gördüğünüz gibi Roblox eskisi gibi değil. Bilmiyorum, büyük ihtimalle D N S'den e, sorunlu olabilir. Burada Evolve diye bir şey var. Bu ne alaka? Kim hangi huge'u verebiliyor kanka? E, yüzde yirmi bunu verebiliyor. E, yüzde ikisinde Shiny verebiliyor. Rainbow verebiliyor. E, bunun değeri kaç? yirmi sekiz, yirmi sekiz, kırk. Tarsız çıkarız. Görüşürüz. Tarsız çıkarız arkadaşlar. Vallahi ne yapacağım bilmiyorum açıkçası. Hani ne yapabilirim, ne yapamam. Fikrim yok. Değerlere baktık, bir şeylere baktık. E, burada kesin on, on bir falan olmuştur yani. Bayağı, bayağı bir yüksek olmuştur hani. Ee, Öyle ne diyelim. Bir mağazaya bakalım neler gelmiş. Yeni petler gelmiş. Yeni tabii şeyler gelmiş. Bu ne? Pet boost'u falan. E, Robux'um kaç benim? Bakayım hızlı bir şekilde. Tabii Robux. Oo, yanlış yaptık. Evet. Çok güzel. Güzel bir yanlış yaptık. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel. Tamamdır. Diyelim. Bak hala yükleniyor. Evet, hala yükleniyor maalesef. Güzel. Yine satın alamadık ama bu ne? Pet bilmem ne bilmem ne. Neyse işte. Evet arkadaşlar, şimdi e, ben gitmeyi düşünüyorum açıkçası plazaya ya da bir yere. Ya da bu süper computer'dan neler eklenmiş. Exclusive daycare'ımız vardı hatırlıyorsunuz. otuz gün koyuyorduk. Her gün işte bunu bunu alıyoruz. Bu da güzel aslında. E, yani hatta taktiklerini falan gösteriyordum hatırlıyorsanız. Şuraya gelip e, işte en fazla hangi elması veriyorsa onu koyuyordum. En fazla hangisi elmas veriyor? E, bu mu? Aynen bu veriyor. Haydi koyalım lan. Bilmiyorum girer miyim oyuna, girmez miyim? İhtimalle onu almam için girerim yani. <laughs> Niye girmeyeyim? E, bakayım. Tabi bu da değil. Bu da yedi yüz K. dokuz yüz K veriyor. Koy bakalım. dokuz gün sonra yani e, bir ay sonra alacağız. Bakalım arkadaşlar bir ay sonra nerede oluruz bilmiyorum. Yani böyle şeyler açıkçası ne diyelim. Oyun bayağı değişti. Bir şeyler oldu işte. Buna da girelim. Bunu da yapalım. Bunu da koyduk mu? Tamam. Güzel paralar alırız inşallah bir gün. <laughs> Neyse. Allah oyun gerçekten arkadaşlar yani girdim. Bayağı bir duygulandım hani nasıl şeydi. Hani oyun kapandıktan sonraki hala Roblox açılmadı. Çok da şey girmek istemiyorum. Siyaset falan girmek istemiyorum ama çok mantıksız şu an hala kapan yani hala kapanması gerçekten mantıksız. Bu video facecam'siz biliyorum. E, idare edin bugünlük arkadaşlar. Neyse. Bir şey görebilir miyim acaba? Bakabilir miyim? Şeylere meylere. Yeni gelen enchantlar falan. Evet, X gelmiş. Evet, yeni X'ler gelmiş. Gördüğünüz gibi elmas X'i iki yetmiş beş milyon. Ha, neyse yine bir milyon. Yeni gelenler hepsi güçlü ya. Hepsi bir milyon bir milyona yakın gidiyor. Eskiden Dig Site'da kasılıyorduk. Hani Dig Site şey vardı. Dig Site'da kasılıyorduk işte. En çok Dig Site'da büyük çıkartmaya çalışıyorduk işte. Orada en çok item orada kasılabiliyordu. Tabii taktikler değişti, şeyler değişti. Petsco'da diye bir tane oyun var. Benim arkadaşım orada zaten A F K. Bunlara bakayım. Bunlarda pek bir şey eklenmemiş. on K mı? iki yüz K olmuş lan bunun fiyatı. Bu üç mil üç milyar kanka, bu ne olacak? üç milyar ne ekleyecek yani? Bu üç milyar ne ekleyecek kanka? Neyse bir şey eklemeyecek galiba. Neyse arkadaşlar, vallahi ne diyeyim yani. Güzel oyundu, şey güzeldi. Belki Roblox'a yeniden başlar mıyım, başlamaz mıyım bilmiyorum ama büyük ihtimalle Roblox açtıktan sonra başlarım. Hiçbir fikrim yok. Zaten çok fazla oyun oynamıyorum hani ben. Neyse arkadaşlar, çok fazla uzatmak istemiyorum. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda tabii ki Minecraft olacak. Bir şeyler olacak. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.